Koca Yusuf yüz otuza iki elli altı pistonlu sıcak kapı presi. Makinenin bütün bakımları yapıldı. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Buradan rezistanslarımızı çalıştırıyoruz. Belirlenen ısı derecesine geldiğinde basıma hazır hale geliyor. Burası basınç değerimizi gösteriyor. Buradan ayarlanmış basınç değerine geldiğinde basım tamamlanıyor. Gördüğünüz üzere pistonlar sorunsuz. Belirlenen basınca geldiğinde duruyor. Timer'ı var. Belirlenen süre geldiğinde de tekrar indirmeye hazır hale geliyor. Buradan indiriyoruz. İniyor. Makine sorunsuz bir şekilde çalışıyor.